Merhaba, güzel bir hafta sonu diliyorum. Güzel bir pazar günü diliyorum daha doğrusu. Geçen gün Instagram'dan çok değerli bir takipçi arkadaşımız yazdı. Dedi ki bir açılım gelir mi acaba dedi eril dişille ilgili. Aslında Dolunay, 6 Nisan'da bir Dolunay var biliyorsunuz. O zaman bir eril dişil açılımı yapmak istiyordum ama o kadar böyle nezaketle ve zarafetle söyledi ki olur yaparım dedim. Bu açılımı onun ricası üzerine yapıyorum. Önce eril dişil için kartlar seçeceğim. Bu desteği klasik tarot destesi kullanıyorum. Bir tanesi bu kullandığım destelerden. Diğeri evrensel tarot destesi. Olası yakın gelecekle ilgili olarak Witch tarot destesini kullanacağım burada. Ve nokta destesi eril ve dişilin enerjisel alanlarını okumam için bana yardımcı olacaklar. Şimdi bakalım bütünün en yüksek hayrına ve bu açılımı dinleyecek olan tüm arkadaşlarımızın en yüksek hayrına olmak üzere bu okumayı yapmaya niyet ediyorum. Eril enerji, dişile ne söylemek ister? Dişil ne bilmeli erille ilgili? Ne düşünüyor? Peki andaki hizası ne eril enerjinin? Eylem planı ne olmasını istiyor? Peki duyguları ne? Gerçekten dişil enerjiye karşı hissettiği şeyler ne? Peki eril enerjinin alanındaki baskın enerji ne? Hali ne eril enerjinin? Bunu görelim. Peki şimdi dişille ilgili konuşalım. Dişil enerji, şunu biraz bence böyle bu tarafa alalım çünkü kartlar gözükmeyecek korkarım, değil mi? Şöyle biraz da açarsak daha başarılı olabilir. Şimdi dişil enerji peki erille ilgili ne düşünüyor? Dişil enerji çok üzgün. Çok üzgün. Kendini yalnız hissediyor. Peki bunun haricinde ne düşünüyorsun? Bu ilişkinizle ilgili ne düşünüyorsun? Eril enerjiyle ilgili ne düşünüyorsun? Senin fikrin ne, duruşun ne anın içinde? Peki eylem planın ne? Olmasını istediğin şey ne sevgili dişil? Peki hissettiğin şeyler ne? Kalbindeki duygular ne? Onu da görelim. Dişil enerjinin baskın enerjisine, yani dişil enerjinin hali ne alandaki? Bunu söylesin nokta destesi.
Peki, şimdi açmaya başlayalım. Varlık alanı hakimmiş. Eril enerji de çok üzgün. Peki tüm üzgünlüğüne ve mutsuzluğuna rağmen varlık kartı geldi merkezde. Tamam mı? Merkezde gelen varlık kartı içten içe çok üzülüyor olsa da aslında romantik ilişkisi haricinde birçok şeyin onun hayatında yolunda olduğunu bize duyuruyor. Şimdi düşüncelerinde uzun süredir dişil enerjiyle bazı kolektifin bir kısmında bazıları için dişil enerjiyle mücadele halinde. Kolektifin bir kısmında da enerji şöyle, hayatındaki bu dişil enerjiyi etrafındakilere kabul ettirebilmek için mücadele halinde. Artık sizin senaryonuza, sizin hikayenize hangisi uyuyorsa onu alın. Olur mu? Burada yeniden doğuş kartı geldi dişil enerji için. Yıldızla birlikte geldi aynı zamanda. Bu çok güzel. Devam edelim. Uzun süredir dişil eril enerjinin böyle bir mücadele içinde olması, hatta dişil enerjiyle bir ilişkiye başlamak, ilişkisi olan çiftler içinse bu ilişkiyi sürdürmek adına eril enerjinin verdiği mücadele artık eril enerjiyi yormuş. Yani içsel olarak kendini dengeye almakta çok ciddi zorluk çekiyor. Niyeti çok samimi, hani gerçekten sizinle dişil enerjiyle mutlu bir aile kurmak istemiş. Bunu da hatta dile getirmiş olabilir. Fakat aranızda bir takım farklılıkların olduğunu, mezhep farkı olabilir, bir yol olabilir arada, yaş farkı olabilir, taraflardan biri evli olabilir. Hikayenizde hangisi uyuyorsa bu onu çok üzmüş. Yani hem sizi sevmekten kendini alıkoyamıyor, hem de bu farklılık için çok üzülüyor. Yani kalbindeki duyguları, niyetleri ne kadar temiz olsa da, ne kadar böyle masum olsa da artık daha fazla mücadele edemeyeceğim, daha fazla oldurmaya çalışamayacağım deyip size arkasını dönmüş. Kendisi için daha iyi bir gelecek hayal ediyor. Yani daha farklı bir geleceğe, daha az yorulduğu bir geleceğe doğru yüzünü dönmüş ve gitmek istiyor, ayrılmak istiyor. Yani evet diyor, seni çok seviyorum. Yaşadığımız her şey için Çok hem minnettarım, hem mutluyum, hem de çok üzgünüm. Hani ayrıldığımız için, böyle olduğu için gerçekten çok üzgünüm. Ama farklılıklarımızı kabul ediyorum. Bu işin artık olmayacağını, bu işin yürümeyeceğini kabul ediyorum. Daha fazla da mücadele etmek istemiyorum dediği bir noktada eril enerji. Dişil enerji hala ne olup bittiğini tam olarak anlamamış olabilir. Yani nasıl beni terk eder diyor. Eril enerji nasıl beni terk etti? Biz bunu nasıl yaptık? Hani nasıl birbirimizden ayrıldık? Böyle olanı biteni anlamış değil henüz. İnanamıyor. Böyle bir şaşkınlık ve hayret içinde. Bir taraftan diyor ki zaten bu ilişkinin bütün yükünü ben taşıyordum ve bana böyle çok ağır geliyordu artık her şeyi taşımak, yorulmuştum. Ama bir taraftan da diyor ki her şeye rağmen benim ışığım onunla birlikte parlıyordu. Bütün geçmişteki kötü günlerim onunla birlikte geride kalmıştı. Ben onunla birlikte aslında çok mutluydum diyor ve onun gelmesini bekliyor, aramasını, sormasını bekleyen, yüzünün ona dönük olduğu bir hali var. Burada bazı kolektifteki bazı senaryolar için, bazı hikayeler için dişil enerji terk etmiş olabilir. Dişil enerji arkasını dönüp gitmiş, çok net ve keskin bir şekilde bir anda eril enerjiyi terk etmiş olabilir. Ve eril enerjinin onun gidişiyle birlikte çok büyük bir yıkım yaşadığını da düşünüyor olabilir. Bir taraftan kendinden çok emin, bunu yapmalıydım dediği bir yerde. Bir taraftan da yaptığı şey için çok üzgün, hayal kırıklığına uğramış. Bir miktar pişman, yani o gerçekten bunu hak etmiş miydi? Gerçekten bunu yapmalı mıydım diye böyle bir ikilemde. Bazıları da diyor ki alanın içinde bazı çiftler, bazı enerjilerde şöyle söylüyor. Yani ben böyle olmasını istemedim. Bunun kararını o verdi. Değnek kralıyla temsil edilmiş burada. Bunun kararını o verdi. Yani bana o kadar taviz vermeden, o kadar dik, o kadar net davrandı. Bana o kadar baskı yaptı ki beni bunu yapmaya mecbur bıraktı. Hatasını anlayacaktır diyor. Hatasını anlayacaktır diyor. Böyle bir umut eden bir hali var dişil enerjinin. Peki dişil enerji gitmek konusunda kararlı. Arkasını dönmüş gidiyor. Kılıç altı ile geldi. Eril enerji de gitmek konusunda kararlı ama burada dişil enerji daha sert, daha katı bir hal içinde. Eril enerji daha duygusal, daha yumuşak, daha naif bir gidiş enerjisi içinde. Bakalım olası yakın gelecekte bu çifti neler bekliyor? Onu görelim.
Yani eril enerji kendi korkularıyla yüzleşmiş. Burada bazı çiftler için bir aldatılma durumu olabilir. Tamam mı? Küçük bir, belki bir flört, bir şey, yani bir yanlış anlaşılma. Adını siz getirin. Dişil enerji erilin onu bir başkasıyla yani kalbini ikilediğini düşünüyor olabilir ve en başından beri bu zaten eril enerjinin en büyük korkusuymuş. Burada kendi içsel alanında, kendi bilinç altında yarattığı bir korkuyla yüzleşiyor. Ama bu eril enerji sizi arar, size gelir, sizinle tekrar iletişim kurar. Gördünüz mü burada? Çünkü buradaki eril enerjinin de ışığı sizinle birlikte parlıyor. Aynı kart burada dişil enerji için de gelmişti. Dişil enerji de her ne kadar böyle astım kestim gibi böyle çok sert, çok dik, çok yang bir enerji içinde olsa da içsel olarak çok büyük bir kargaşa, çok büyük bir kaos, çok büyük bir huzursuzluk yaşıyor. Kendini rahatsız ve sıkıntılı hissediyor olabilir. Yeniden karşı karşıya gelmeniz, yeniden görüşmeniz mümkün. Yani eğer böyle ortak iş yapıyorsanız, aynı sektörde çalışan insanlarsanız bir iş toplantısında, böyle işle ilgili bir alanda karşı karşıya gelmeniz de mümkün. Bazılarınız içinse, bazı çiftler içinse bizzat hani seni görmek için geldim, seninle konuşmak için arıyorum gibi mesajlar alabilirsiniz. Ancak bu okumaların anın içinde yapıldığını size tekrar hatırlatmak isterim. Böyle geldi. Şifa olsun dilerim. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.